Merhabalar Y D T Tayfa. Geldik şimdi yeni bir kısmımıza, daha doğrusu bir önceki başlığımızı devam ettireceğiz. Zıtlık bağlaçlarındayız hala. Şu ana kadar iki tanesini gördük. Ne vardı? But yet, however, nevertheless, nonetheless, even so. Ama fakat lakin diyordu. Though kardeşler vardı. Though, although, even though. Bir de much as eklemiştik buraya. E rağmen diyen ya da her ne kadar bilmem ne olsa da diyen ifadeydi. Şimdi geliyoruz hemen üçüncü grubumuza. Hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu grubumuzda ne var? Bir, conversely ifadesi. Hemen şöyle yapayım. Ha, bir. Öncelikle kontrast kelimesiyle bir başlayalım. Normal şartlarda fotoğraf düzenleme programlarında falan görmüşsündür belki. Kontrastı ayarla der. Kontrast zıtlık demektir arkadaşlar. Karşıtlık anlamına gelen bir ifade. Başına hangi preposition aldığı çok da önemli değil açıkçası. İster in contrast'te, ister by contrast'te fark etmez. Peki buna ek olarak on the other hand ifadesi, diğer taraftan diye özellikle okuma metinlerinde sıklıkla gördüğünüzü varsaydığım bir ifade. Ve son olarak da conversely ifadesi var. Bunu da ayakkabı markası olan Converse'e benzet. Bakıyorsun bez parçası, işte Malezya'daki çocuklar saati on sente çalışıyor ama satış fiyatlarının maşallahı var. Bu ne zıtlık de, oradan yakala, conversely ifadesi bizim karşımıza geliyor. Baktığımızda arkadaşlar bu ifadeler öte yandan, diğer taraftan, oysaki şeklinde çevirebileceğimiz ifadelerimiz bizim. Ve doğrudan zıtlıktan bahsederken kullandığımız bir ifade olarak beni karşılıyor. Doğrudan zıtlığı boş ver. Önemli olan şey bunları gördüğünde öte yandan, oysaki diye çevir. Mesela bak, İstanbul is suffering from high air pollution ifadesini vermiş bize. Ne diyor? İstanbul yüksek hava kirliliğinden mustarip gibi bir ifade verdi. Öte yandan Ankara ise oldukça temiz bir havaya sahiptir dedi. Ya da Janey is a very generous woman. Ne demiş? Janey diye bir kadın varmış. Oldukça cömert bir kadındır. Öte yandan oysaki kardeşi ise hayatımda tanıdığım en cimri adamdır. Baktığımızda bu şekilde doğrudan bir zıtlık verdi bize. Ya da Paris is extremely expensive. Paris acayip pahalı ya. Öte yandan Antalya ise çok cheap, yani ucuzdur gibi bir ifade vermiş. Paris'te de Antalya'yı da karşılaştırmazsın herhalde be.
Traffic usually runs on the right side of the road in most countries. Ne olmuş? Trafik çoğu ülkede ne oluyor? Yolun sağ tarafından akıyor. Ama oysa ki çok az sayıdaki ülkede ne gibi? Kıbrıs gibi, İngiltere gibi çok az sayıda ülkede ise soldan akar gibi bir ifade bizim karşımıza çıktı. Peki bunu da hallettik arkadaşlar. Ne var dedik? Kontrastı ayarladan yakala. In contrast, by contrast. Sonra converse vardı. Conversely ifadesi karşımıza çıkacaktı. Bir de on the other hand dediğimiz zaman diğer taraftan, öte yandan, oysaki diye çevirmen gereken ifadeler bizi karşıladı. Şimdi garipler grubuna geldik. Neden biliyor musun? Çünkü bunlar e rağmen diyen ifadeler normal şartlarda. E iyi de benim e rağmen dediğim şey though, although, even though, much as değil miydi? Evet ama on, bunları dışlıyor onlar. Niye? Çünkü bunlar devamında isim alıyor. Though, although, even though ise tam cümle alıyordu. Peki baktığımız zaman arkadaşlar buradaki grubum ne? Despite ifadesi, in spite of ifadesi, ikisi de çok önemli olan ifadelerdir diyebilirim. Mesela bak, e rağmen, neye rağmen? Kapsadığı devasa alana, bölgeye rağmen Çin yine de tek bir zaman dilimi kullanır gibi bir ifade bizi karşıladı. Ya da e rağmen, neye rağmen? Antik kültürüne rağmen Aşkabat şu anda Merkez Asya'nın en modern başkentlerinden birisidir. Geçtim. Despite, e rağmen, neye rağmen arkadaşım? Sağlık yetkililerinin sürekli uyarılarına rağmen pek çok insan sigara içmeye devam ediyor. Ya da e rağmen, neye rağmen? İşte Amerika tarafından e, savunma sistemlerine harcanan devasa paraya rağmen bu sistemler tek bir kez bile kullanılmadı şeklinde bir ifade bizim karşımıza çıkıyor. Peki while ya da whereas ifadeleri nedir bunlar? İken diye çevirdiğimiz bir ifade. Hatırlarsanız while'ı daha öncesinde biz bir tur daha görmemiş miydik ya? Nerede görmüştük arkadaşlar? Normalde ben bunu size tense'lerde zaman bağlacı olarak anlatmıştım değil mi? Çeviri aynıydı. İken diye çevirdiğimiz bir ifadeydi. Ama öbür taraftan eş anlamlısına as demiştim. Şimdi bunu kaldırıyorum. Bunun eş anlamlısı whereas oluyor. While ve whereas ifadesi arkadaşlar iken diye çevirmemiz gereken ve taban tabana zıtlıklardan bahseden bir ifade olarak beni karşılayacak.
Ne demek bu? Taban tabana. Ona birazdan bakalım. Bak şimdi mesela şöyle bir ifademiz var bizim. Whereas demiş iken, neyken Emre oldukça kibar bir insanken onun kız arkadaşıysa, kız kardeşi ise karşılaştığım en kaba insandır. Şimdi düşünelim. Evlendin, iki çocuğun oldu. İşte Emre ve onun kız kardeşi Ayşe. Baktığın zaman normal şartlarda ham madde aynı. Aynı anne babadan oldular. Ama öbür taraftan bir bakıyorsun arkadaşım karakterler birebir zıt ya. Aynı yerden yetiştiler. Aynı yerden yemek su içtiler. Aynı yerde aynı kişilerden doğdular. Ama karakterler çok farklı. İşte bu şekildeki zıtlıkları biz taban tabana zıtlık deriz değil mi? İşte bu şekildeki taban tabana zıtlıklardan ya da taban tabana kıyaslamalardan bahsederken arkadaşlar bizler while ya da whereas ifadelerini kullanabiliriz. Hadi gel devam edelim. Başka örnekler bakalım. While people in some parts of the world are suffering from hunger. İken, neyken? Dünyanın bazı bölgelerindeki insanlar ha, açlıktan mustaripken diğerleri ise yiyeceklerini israf ediyorlar demiş. Ya arkadaşım bazıları açlıktan mustarip, bazıları bunları israf ediyor. Bu şekilde bir taban tabana zıtlık var burada demiş. Devam edelim. Whereas tennis is an extremely expensive activity, chess is relatively cheap. cheap. Ne diyor? Ee, tenis acayip pahalı bir aktiviteyken chess, satrançsa nispeten görece ucuzdur şeklinde bir ifade verdi bize. Ne yaptı? Tenisle satrancı kıyasladı. Devam edelim. İken, neyken? Most of the production is exported in the developing countries. Gelişmekte olan ülkelerde üretimin çoğu export edilirken, ihraç edilirken onlar genellikle gelişmiş ülkelerde ne yapılır? Yerel olarak kullanılır, ihraç edilmez. Ha, yani burada neyi kıyaslıyor? Nasıl bir taban tabana kıyaslama var? Gelişmekte olan ülkelerdeki üretimle gelişmiş ülkelerdeki üretimi taban tabana kıyasladı farkındaysan. Devam. İken, neyken? The uh, developing countries are trying their best to curb carbon dioxide emissions. Ne demiş? Gelişmekte olan ülkeler karbondioksit salınımlarını azaltmak için ellerinden geleni yaparken gelişmiş ülkelerse herhangi bir şey e, henüz küresel ısınmaya karşı herhangi bir önlem almadılar şeklinde bir ifade bizim karşımıza geldi. Peki şimdi ise arkadaşlar şu ana kadar üç başlığımızı inceledik değil mi? Ne vardı? Sebep bağlaçları, Sonuç bağlaçları ve zıtlık bağlaçları vardı. Öncelikle bunları arkadaşlar şöyle bir toparlayalım, bir tekrar edelim. Şu ana kadar ne gördüğümüzü bir hatırlayalım istiyorum. Hadi gelin beyaz tahtaya geçelim, bir tekrarımızı yapalım. Şimdi öncelikle ilk baktığımız grup ne demiştik? Sebep bağlaçları. Şimdi sebep bağlaçları için ne diyorduk arkadaşlar? Arkadaşım özellikle bilmen gereken benim yıldızladığım ifadelere bir bakalım. Ne vardı? Bir, alt grubumuz vardı öncelikle burada. As'le başlıyorduk. As, since, because, for demiştik değil mi? Mutlaka bunları öncelikli olarak alacaktım. Bunları aldın mı? O zaman sıkıntı yok demiştim. That'li grubu da buraya ekle. Neydi o da? In that, now that ve given that ifadeleri karşımıza gelecekti. Daha sonrasındaysa bunu da hallettiysen as'in afillisini koy buraya demiştim. In as much as ifadesiydi. Şimdi bir, sen bunları cümle başında gördüysen çeviri neydi? Dığı içinde değil mi? Ya da cümle ortasında gördüysen çevirisi e, çünkü içi, e, çünkü olarak karşımıza gelecekti. Peki bunu da cebe koydum. Şimdi bunların bazı istisnaları vardı, hatırlıyor muyuz? Neydi bu istisnalar? Mesela bir, for. Çünkü anlamıyla kullanılır sadece demiştim. Soru kökünün en başında gelmeyen bir ifadeydi. Hatırla. Devam. Sonrasında in that. Tamam, çünkü için diye çevir. Sıkıntı yok. Ama bazen öyle cümlelerle karşılaşıyoruz ki arkadaşlar biz bazen mesi bakımından çevirisi dışında hiçbir şey oturmuyor. İşte o yüzden bu çevirisinde bil istemiştim. Bir de now that ifadesi vardı. Okey, sıkıntı yok. Çünkü için diye çevirebilirsin. Ben buna varım. Ama bazen madem ki diye çevirmen gereken durumlarda olabilir demiştim hatırlarsan. Geçtim bunu. Daha sonrasında buradaki because'u aldım. Aşağıya indirdim ama bu sefer bunun devamına bir of getirmiştim. Because of, due to, owing to ve thanks to ifadeleri beni karşılayacaktı. Thanks to. Daha sonrasında bunlar tek yıldızdı. Mutlaka bil istediklerimde. Özellikle den dolayı ya da sayesinde diyordu. Hangi ikiliyi gördüğünde sayesinde çevirisine bir tık daha yakınsın? Tabii ki de owing to you ve thanks to you gördüğünde bir tık daha yakınsın. Sonrasındaysa arkadaşlar aman dikkat bağlaçları geliyordu. Neydi bunlar? As a result of ve as a Consequence of ifadesi karşımıza gelecekti. Geçtim bunu da. Daha sonrasında ikinci grubumuza geldik. O da ne? Sonuç bağlaçları. Şimdi sonuç bağlaçlarına baktığımızda tek bir grup karşımıza gelmişti bizim, değil mi? Neydi o tek grubumuzda? Sonucun so'suyla başlıyordu. Hadi gel yazalım. So, thus, hence, therefore. So, thus, hence, therefore. Peki daha sonrasındaysa buradan şu aman dikkat bağlaçlarının of'larını siliyordum ve getirip buraya koyuyordum. Yani as a result, as a consequence ifadesi bizim karşımıza gelecekti. Peki bunu da hallettik. Geldik üçüncü grubumuza, yani zıtlık bağlaçlarına. En geniş grubun burası zaten. beş alt başlık var kendi içerisinde. Ne vardı? İlk olarak ne görmüştük biz? But'ı görmüştük değil mi? But, yet, however demiştik. Bunları mutlaka alacaktın. Tek yıldız bunlar. Bunları aldın mı? O zaman the less'leri ekle demiştim hatırlarsan. Yani nevertheless, nonetheless ifadeleri bizim karşımıza çıkacaktı. Son olarak da even so'yu da al, bitir burayı demiştim. Ama fakat lakin diye çevirmemiz gereken ifadelerdi bunlar. Ve bunlar için demiştim ki arkadaşım dikkat et. Bunlar soru kökünün en başında asla gelmezdi. Peki geçtim bunu. İkinci grubumuza geldiğimizde ise arkadaşlar though kardeşler vardı. Though, though, though. Hepsinin içinde vardı değil mi? Though, although, even though ve much as ifadeleri bizim karşımıza gelecekti. Baktığımız zaman arkadaşlar bunlar e rağmen diye çevirdiğimiz ya da özellikle cümle başında geldiğinde her ne kadar bilmem ne olsa da diye çevirebileceğimiz ifadelerimizdi. Daha sonrasında üçüncü grubumuza baktığımızda contrast kelimesiyle başlamıştık. Hani vardı ya kontrastlı ayarlı diyor e, fotoğraf makinalarında vesaire. Oradan yakala. Başına hangi preposition'ın geldiği çok fark etmez demiştik. İstersen in contrast de, istersen by contrast ifadesini kullan. Sonrasında converse demiştik. Conversely ifadesi beni karşılıyordu. Son olarak da on the other hand ifadesi vardı. Öte yandan, diğer taraftan, oysa ki şeklinde kullanabileceğimiz ifadelerimizdi bunlar. Peki bunu da geçtim. Garipler grubu. Although tarafından dışlananlar. Ne var burada? Despite ve in spite of ifadesi benim karşıma gelirdi. Bunlar e rağmen diye çevirdiğimiz ve devamında isim ya da illaki fiil istiyorum diyorsa da verb ing'yi alabilecek ifadelerdi. Son olarak da artık While ve whereas ifadesi karşımıza gelecekti ki bunlar da iken diye çevirdiğimiz ifadelerde ve özellikle ne yapıyordu? Taban tabana zıtlıklardan, taban tabana kıyaslamalardan bahseden ifade olarak karşımıza çıkacaktı. Arkadaşlar buradaki özellikle zıtlık bağlaçları bizim için çok önemli. Neden biliyor musun? Her sınavda Ö S Y M zıtlık bağlaçlarının hakkını verir. Ne demektir bu? beş tane bağlaç sorusu mu var? iki tanesi, hatta üç tanesi zıtlık bağlaçlarından gelir. Bu yüzden de zıtlık bağlaçlarını mutlaka alın isterim açıkçası. Ö S Y M'nin sormaya bayıldığı bir kısım. Artı cümle tamamlama sorularında da özellikle paso zıtlık bağlacı görüp görüp duruyoruz. O yüzden mutlaka bunlara hakim olalım isterim açıkçası. Peki bununla beraber arkadaşlar üç grubumuzu halletmiş olduk. Bir sonraki videomuzdaysa dördüncü grubumuzda, yani ekleme yapan, aynı fikri devam ettiren bağlaçlarla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.